Ben sana daha da kötü bir şey söyleyeyim. Diyorum ya hep konut fiyatları düşecek diye.
Hı hı.
Bu İran savaşı iki hafta daha sürsün fikrimi değiştiririm. Bence İran'ı teslim alabileceklerini düşünenler çok yanılıyorlar. Küresel olmasa da bölgesel bir mali kriz beklentim devam ediyor. Piyasaların kötü habere iyi tepki verdiği her günde bu korkum artıyor açıkçası. Ya altında bir sıkıntım yok. Ben zaten altını çok severim ama çok hızlı prim yaptığı zaman peşinden koşmam. Tam anlamıyla karanlıktayız. O yüzden hiç yani ben yaz boyunca T L'deyim. Türkiye'de çok yüksek sayıda fakir var. Bunların sorunlarını bu ücretlere zam yaparak çözmekten vazgeçelim. Başka şekilde yapalım.
Efendim herkese selamlar. F X T V'ye hoş geldiniz. Piyasanın efendisi Atilla Yeşilada ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok diyeceğim.
<laughs> Yani valla şimdi iyiyim diyeceğim ama insanlığa ayıp olacak.
<laughs>
Yani macera filmi gibi. Aa bak orayı patlattılar, burayı patlattılar. Bunun altında insanlar var. O yüzden büyük bir suçluluk içinde yayına geldim yani. Sor bakalım. <laughs>
Evet, yeni bir mis gibi elimizde jeopolitik riskimiz var efendim. Şimdi de İsrail, e, İran'a saldırdı. İran karşılık verdi ama e, asıl olay G yediden çıktı. Diyor ki G yedideki ülkeler, e, İsrail burada e, sonuçta tabii ki kendini savunacak. İyi de saldırıyı başlatan İsrail ya, hani tamam kendini savunacak, biz İsrail'in arkasındayız diyor. Dolayısıyla e, işte Trump G yediden erken ayrılınca Macron dedi ki ha müzakerelere gidiyor dedi. Bugün Trump açıklama yaptı. Macron dedi ki ortalığı karıştırma, sen benim dedi G yediden niye erken ayrıldığımı bilmiyorsun. Yo, ben müzakere falan başlatmayacağım dedi. Dolayısıyla ortalık karışık.
Evet.
Hiç durmadan son dakika geliyor ama bildiğimiz bir şey var ki Trump şöyle bir cümle sarf etti. Ben burada da barışı sağlarım diye. Ben oradaki dağa çok takıldım.
Oh God, evet.
Çünkü nerede barış sağladı ki şimdi burada barış sağlayacak?
Valla öyle bir şey yapma gücü yok. Şu anda Trump için sadece kötü senaryolar var. Bir şekilde Netanyahu onu da bu savaşın içine sokmaya çalışıyor. Amerika'da da silahlı kuvvetler dahil bütün devlet organlarında Ziyonist oldukları ya da İsrail taraflısı oldukları için değil, İran'ı büyük tehdit olarak görüp bu fırsatı yakalamışız. Bu sığınak patlatan bombalarla bütün nükleer tesislerini ortadan kaldıralım fikri var. Eğer Trump girmek istemiyor çünkü savaş istemiyor. Onu söyleyebilirim bak. Ama eğer Trump bu hikayenin şehvetine dayanamayıp işin içine girerse çok kötü olaylar olacak. İran çok açıkça söyledi. Eğer nükleer tesislerine e, bir saldırı gelirse petrol üretimini kesecek bölgeden. Hürmüz Boğazı'nda ciddi sıkıntı çıkartacak ki oradan günlük olarak dünya enerji trafiğinin yüzde yirmisi akıyor.
Ama orayı kapattığı an yabancı kurumlar diyor ki petrolde yüz yirmi yüz otuz dolarlara hazır olun diyor.
Aynen.
Ya Trump hazır mı?
Evet. İşte Trump hazır değil. O da Trump'ı bundan vazgeçirmek için bu tehdidi ortaya koyuyor.
Hı hı.
Ama Trump'ın ne yapacağı da pek belli olmuyor. Bilmiyorum açıkçası. Şurası belli oldu. Eğer kendi haline bırakılırsa aktörler bu Ukrayna Savaşı'na dönecek.
Üç günde biter diyorduk, bir ayda biter diyorduk, Ukrayna kazanır diyorduk, Rusya kazanır diyorduk.
Yıllar oldu.
Hepsi yanlış çıktı.
Hı hı.
Burada da iki tarafın e, inanılmaz bir direnci ve bizim bilmediğimiz çok önemli askeri varlıkları olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla karşılıklı olarak birbirlerini uzun süre bombalayabilirler. Ve bu karşılıklı husumetin devam ettiği her gün olayın başka ülkelere ve enerji yataklarına sıçraması şansı artar. Yani zaten şu anda Pars doğalgaz şeyini bombaladı e, İsrail. İran'ın iç tüketimine yönelik rafinerilerini de bombaladı. İran'ın günde üç buçuk varil, milyon varil civarında üretimi var. Bunun yarısını ihraç ediyor ama sonuçta ihraç etmiş veyahut da iç pazara yönelik tükenmiş e, üç milyon varil bir petrol açığı oluşursa e, OPEC bunu telafi etmekte kısa vadede güçlenir. Şöyle bir şey daha var. OPEC niye sürekli üretimi arttırıyor? Çünkü Kazakistan, Irak gibi ülkelerin hile yapıp pazar payı kapmasından sıkıldı. Bu durumda arzdaki daralmadan yararlanarak Suudi Arabistan işte o meşhur projesini finanse etmek için doksan dolar civarında bir petrol fiyatına ihtiyacı var bütçe açığı vermeden.
Hı hı.
Yeniden fiyat kontrolü Suudi Arabistan'ın eline geçer. Buna Rusya da itiraz etmez. seksen beş doksan dolar arası petrol görürüz. Ben hemen oyunun sonunu da söyleyeyim. Bu Türkiye'de resesyon, stagflasyon zaten var.
Var.
<laughs> Dünyada da ciddi bir stagflasyona neden olur. Fed'in faiz indirimleri de uzaylıların gelip bizi yediği güne kalır.
Ha, şimdi tabii asıl mesele şurada. Yarın bir de F E D var. Yani F E D'den bir beklentimiz yok zaten. Faizler bir değişiklik olmayacak da sorun şu. yirmi bir otuzda Powell konuşacak efendim. Önemli olan ne diyeceği. Yani piyasa bunu fiyatlayacak.
Tamam.
O zaman bu kadar riskli bir şekilde F E D toplantısında konuşan bir Powell'ın artık güvercin olmasını bekleyemeyiz. Doğru mu?
Bekleyemeyiz. Piyasada var. Çünkü Amerika'da enflasyon düşüyor. Onun da geçici olduğu düşüncesindeyim. Zaten bu İran olayı çıkmasaydı bile Amerika'da işte bütçe hala bağlanmamıştı. yedi Temmuz'da ek gümrük vergileri gelecek. Bu sorunlar çözümlenmeden bir de İran, İsrail, İsrail-İran savaşı ve muhtemelen bunun petrol fiyatları, enerji fiyatları üzerinde yukarı yönlü baskısı çıktı. Powell'ın e, sık sık yanlış mesaj verdiğini gördük. Şu anlamda yani komiteden çıkan açıklamayla onun sohbet esnasında söyledikleri uymuyor birbirine. O daha güvercin. İnşallah öyle bir hataya düşmez. Çok açık bir şekilde piyasalarda balonlar oluşmasını engellemek ve enflasyonun artmasını da yavaşlatmak için çok şahin mesajlar vermesi gerekiyor. Ben bunu becereceğinden emin değilim. Ama şundan eminim. Şu anda faiz indirimini konuşmak için dahi çok erken. Böyle bir hata yapılarak piyasalara sahte umutlar verilirse bunun çöküşünü görürüz. Bence Fed bu sene faiz indiremez. Yani bunun imkanı yok.
Bu sene. Ama şöyle bir durum var. F E D faiz indiremez. Zaten e, aslında piyasa faiz indirir demesine rağmen e, uzun vadeli tahvillerin düşmüyor olması da aslında bize realiteyi gösteriyor.
Evet.
Ama dolar endeksi de düşüyor. Ya piyasada aslında bize kitaplarda öğrettikleri şeyler çalışmamaya başladı.
Tamam.
Her yerde bir anomali var. Ya bu durumda hangisi yanlış? Yani dolar endeksi doksan sekize gelirken Amerika tahvil faizleri çok güçlü ve düşmüyor.
Ee, bence yanlış olan tahvil faizleri çok düşük kalıyor. Dolar endeksi e, düşmeye mahkum.
Oh. Hı.
Sebebi de Fed'in faizleriyle alakası yok. Amerika'da Fed ve hazine her zaman güçlü do- dolar politikasını savunmuştur. Şimdi bunun tam tersini isteyen ve sürekli olarak Fed'e müdahale eden, başarısız da olsa bir cumhurbaşkanı var. Buna şu ana kadar, Trump gelinceye kadar Amerikan piyasalarının fevkalade performansına Amerikan istisnası ya da mucizesi deniyordu. Şimdi bu tersine döndü. Artık Amerika bütün krizlerin, işte İsrail-İran savaşında olduğu gibi herif birden burnunu sokuverdi. Epicenter, epi merkezi oldu. Dolayısıyla para büyük ölçüde gelişmekte olan ülkelere ve kısmen de Çin hariç Asya'ya kaçıyor. De işte eğer benim tezim doğruysa, dolar endeksi düşecekse o zaman Amerikan tahvillerinin diğer para birimlerinden bazında değeri düşeceği için daha yüksek faiz e, ödemeleri gerekecek.
Hı hı.
Bir de Amerikan bütçe öyle bir bağlanacak ki senede en az dört yüz milyar e, ekstra açık yazacak ve alıcısı yok bu malın artık yani. Çünkü kimse Amerikan tahvili almak istemiyor. Dolayısıyla orada da beşe gitme riski var.
Ama beşin üstü alarm demiştik aslında. O zaman e, sonbahar zorlu geçecek diyebilir miyiz dünya piyasaları için?
beşin üstü çok ciddi sorun.
Çünkü Amerika öksürürse biz ve bizim gibi ülkeler grip oluyor maalesef.
Aa. Ya şöyle bir durum var. Yani e, dünyada bir tarife savaşı var. Ukrayna savaşında hiçbir gelişme yok.
Yok.
Onun e, emtia fiyatları üzerindeki muhtemel baskısı söz konusu. Bir de bunun üzerine İran savaşı çıktı. İyi senaryo çok az. Ama mali varlıkların, tahviller olsun, döviz olsun, S and P beş yüz olsun, buna yeterli tepki vermediğini görüyoruz. Bu ya kamyon ışıklarını görünce felç olan tavşan davranışıdır ya da bizden daha iyi biliyorlardır. Şöyle bir tez var. Jeopolitik riskleri fiyatlamaya değmez. Çünkü eğer bin dokuz yüz yetmişlerdeki OPEC şoklarını istisna bırakırsak onun dışındaki bütün şoklar bir hafta içinde e, sönmüş gitmiş. E, bu sefer aynı şekilde olmayacağı düşüncesindeyim. Umarım yanılırım. E, bence İran'ı teslim alabileceklerini düşünenler çok yanılıyorlar. İran, Çin, Hindistan, Türkiye kolonyalizmden nasibini almamış nadir özgün kültürler ve çok güçlü bir devlet anlayışları var. Yani satranç Hindistan'dan, İran'dan geçmiş. E, bu insanların başka planları vardır. Kolay kolay teslim olmazlar.
Teslim olsalar da şu ana kadar Irak'ta, Afganistan'da işte yeni rejim kurma çabalarının sonucunu biliyoruz. Karşımıza ne çıkacağı hiç belli değil. E, bu nedenlerden dolayı ben V I X'i yirmilerde çok düşük buluyorum. Yani en azından V I X ve opsiyon piyasasında mali varlıkların düşüşüne karşı pozisyon alınması, yani put alınmasını beklerdim.
Hı hı.
Ama bu da olmuyor. Dolayısıyla yani sürekli olarak söylüyorum, e, bir mali kriz, küresel olmasa da bölgesel bir mali kriz beklentim devam ediyor. Piyasaların kötü habere iyi tepki verdiği her günde bu korkum artıyor açıkçası.
Çünkü piyasa fazla iyimser ve o zaman bardağın dolu tarafından bakıyor. Evet, V I X yirmi birin üzerinde kalmıyor ve Amerika <laughs> endeksleri de gayet pozitif kapatıyor. Peki, e, dolayısıyla eğer bu risk için bir hazırlık yapacaksak, yani V I X bir anda patlama yapıp, çünkü otuz otuz beşlerin üzerine çıkabilir.
Aa.
Şu an o zaman riskli varlıklara temkinli olup riskli varlıklardan çıkıp güvenli limanlara geçilmesi gerekiyor ama güvenli liman algısı da e, içinde bulunduğumuz konjonktüre göre değişiyor. İşte hani herkes altını güvenli liman olarak addediyor ama e, dönem dönem altının da bu özelliğini yitirdiğini görüyoruz.
Aa.
Şu an güvenli liman neresi olacak o zaman? Riskli varlıklara karşı temkinlisiniz anladığım kadarıyla.
Tabii çok temkinliyim. Türkiye'de de öyle. Ee, onu da belki tartışırız.
Hı hı.
Ee, ya altında bir sıkıntım yok. Ben zaten altını çok severim ama çok hızlı prim yaptığı zaman peşinden koşmam. Ee, Japon tahvilleri cazip olmaya başladı.
Hı hı.
Çünkü e, orada Merkez Bankası Japon yeninin daha fazla değer kaybetmeden tahvil faizlerinin artmamasını e, önceleyen politika izliyor. E, Amerikan dolarının değer kaybettiği bir ortamda Japon tahvilleri en azından güvenli liman olarak iş yapar. İsviçre frangı falan bunlar çok dar piyasalar. Yani buralara girilmiyor. Alman buntları da öyle. Çünkü Alman hükümetinin borçlanma ihtiyacı çok az. Ama bu ortak savunma mekanizması vasıtasıyla piyasaya yeni Avrupa bonosu çıkarsa, tahvil çıkarsa bunları alırım. Bitcoin her zaman gibi alınabilir. Bence ortaya koyulan hedeflerin çok gerisinde kaldı. Biraz daha fazla risk sevenler gelişen piyasalara kaçıyorlar. Oradan çok ikna olmadım ben. Çünkü yani Çin'i hariç konuşuyorum. Orası ölü zaten. Yani Amerika'nın, Avrupa'nın, Japonya'nın bir büyüme sıkıntısı çektiği ortamlarda gelişen ülkelerdeki hisselerin veya tahvillerin para kazandırması çok güç.
Hı hı.
Üstelik dediğim gibi Amerikan dolarının değerini düşürmesi tabii ki o para birimleri için iyidir. Ama sonuçta A B D tahvil faizleri benim beklediğim düzeylere gelecekse oradaki bütün bonolar yere yatar. Dolayısıyla orada trading fırsatı görüyorum. Ama çok en büyük sıkıntı da şu. Yani siz eğer Japonya'dan, Avrupa'dan, Çin'den kaçıyorsanız kaçacağınız yer var. Amerika'dan kaçtığınızda Amerika derinliğinde ve genişliğinde bir mali piyasa bulmak çok zor.
Toplu olarak nereye göç edilirse orada balon yaratılacak. Ve bütün bu oyun bittiğinde, yani iki büyük savaş, Gaza'yı artık Allah kurtarsın demekten başka bir şey gelmiyor elime. Ve bu gümrük vergisi savaşları, taşların nereye oturduğunu gördüğümüzde müzikli sandalyeler vardır.
Biri ayakta kalacak.
Ee, bu seferki fark şu, etrafta bir tane sandalye var. Yedi kişi dans ediyor etrafında, altı kişi.
Altı kişi ayakta kalacak.
Çok güzeldi bu, ha, evet. Dans eden altı fare koyalım kapağa.
<laughs> Altı fare ayakta kalacak. Peki şimdi o zaman bu senaryo e, otomatik olarak bana e, şunu anlatıyor. O zaman gelişmekte olan ülkelerin risk primleri yükselecek muhtemelen önümüzdeki dönemde.
Evet.
Peki o zaman Eurobond almak için ya da Eurobond fonu ya, e, yatırımı yapmak için biraz beklemek mi lazım?
Ya şimdi oralarda durum biraz farklı. Yani orada iki tip yatırımcı var. Birisi fiyatı oynuyor, birisi de getiriyi oynuyor.
Hı hı.
Bence getiriyi oynayanlar için cazip. Türkiye Eurobondları da cazip.
Hı hı.
Yani iki yıl, beş yıl vadeye süresi kalmış. yedi buçuk sekiz Türkiye örneğinde ya da dört beş önde gelen bir gelişen ülke örneğinde, pardon beşin biraz üstü. E, bence bu alınır ve beklenir. Güzel getiri verir diye düşünüyorum açıkçası.
Peki şimdi yarın Fed var dedik ama tabii ki biz içeride tüm T L varlıkları etkileyecek en önemli unsur Perşembe günü Merkez Bankası'nın ne yapacağı. Ee, şöyle anketlere de baktım. Anketlerde örnek veriyorum yani on beş kuruma sorulduysa on ikisi pas diyor. <laughs> Ama faiz indirimi bekleyen mesela ekonomist ve kurumlar var.
Aa.
yüz var, yüz elli baz puan var, iki yüz baz puan var. Bu siyasi riskler ışığında şimdi yarın bir de Powell'da Şahin konuşursa biz de içeride Merkez Bankası ne yapacak? Çünkü e, petrol fiyatlarındaki bu yükselişi hesaba katmamıştık.
Kesinlikle e, petrol fiyatlarındaki yükselişe rağmen Merkez Bankası iş gören faiz, yani T L R fonlama faizini kırk altıya kadar düşürdü.
Hı hı.
Bence bu çok büyük bir hataydı. Bir, dediğin gibi petrol şoku yiyebiliriz ve bizde bu yani tüfedeki payıyla ölçülmez bunun şoku, derhal enflasyon beklentilerini arttırır. İkincisi, yumuşak veya reel verilerin hiçbirinde iç talepte bir yavaşlama görülmüyor. İşte bugün ya da dün Bloomberg H T'nin öncü tüketici güven endeksi açıklandı. on puan artmış.
on puan arttı.
E, perakende satışlar gayet güzel.
Hı hı.
yüzde üç artmış Nisan'da aylık bazda. Ve de yani otuz Haziran'da da C H P'nin kurultay davası var. Orada C H P aleyhine mesela bir kayyum kararı çıkması ki bazı C H P'liler bunu bekliyorlar kamuya açık beyanlarında.
Bu hiç fiyatların içerisinde değil, değil mi? Şu an siyah kuğu olarak kenarda bekliyor.
Hiç fiyatların. Evet. Ee, yani Merkez Bankası'nın bu riskler göz önünde bulundurulduğunda ki bu kurul, yani kurultayın iptali ve C H P kayyum kararı çok ciddi bir dövize dönüş başlatabilir yaz aylarında dahi. Merkezin yalnız faiz indirmemekle kalmaması, çok da sert mesaj vermesi lazım.
Ama yani ben bunu göremiyorum. Bu siyasi bir paslaşma nedeniyle mi? Ondan da emin değilim. Merkez Bankası'nın enflasyon modellemesinde ciddi bir sorun olduğunu düşünüyorum. Ve açıkçası yani istemeden bir hata yapacakları kanaati çok güçlü bende. Çünkü para politikası oyuncak değildir. Yani iki ayda bir faizleri indirip çıkartamazsınız. Biz Erdem Başçı'yı da bu koridor politikası yüzünden çok eleştirdik. Çünkü ekonomide iş yapan bir tane faiz olmalı ve bunun nerede, ne zaman, ne kadar süre kalacağı bilinmeli. Aksi halde e, evet, şimdi daha da karıştırıyorsun.
Bu koridor çünkü kafa karışıklığı yaratmıştı zamanında da piyasada. Evet.
Yani hani kırk dokuza çektin, dün kırk yedi idi, bugün kırk altıya düştü. Ne yapmaya çalışıyorsun? Piyasaya verdiğin mesaj nedir? kırk altıya çekmesinden Perşembe günü politika faizinde kırk altıya çekeceği çıkıyor. Ama anketlerde böyle bir sonuç yok. Bütün bunların hepsi yüksek çalkantı sonuçlarını verir. Petrol fiyatlarının da ben yukarı doğru yolu olduğunu düşünüyorum açıkçası. Onlar da bence Merkez Bankası da yani yalnız Haziran değil Temmuz'da da defteri kapatıp hatta dükkanı kapatıp tatile çıksalar, Eylül'e kadar toz dumanı yatışmasını bekleseler daha iyi olur. Tabii faiz indirimi gerek efektif gerek politika faiz indirimi borsada geçici bir heyecan yaratabilir.
Hı hı.
Ama bu kısa bir süre sonra bilanço e, riskiyle ya da gelir tablosu riskiyle bertaraf edilir. Çünkü petrol altmış dörtten yetmiş ikiye geldi. E, bunun maliyetler üzerindeki etkisini hesaplamak lazım. seksene gelebilir. Benim şahsi tezim değil. Pek çok kişi bunu konuşuyor. O zaman mal üreten herkes zarara geçer kardeşim. Ve kredilerde de batıklar başlar. Dolayısıyla faiz indirimi borsa için de iyi değildir. Kısa bir trading fırsatından başka.
Yani aslında uzun soluklu olarak bizim Borsa İstanbul'da da bir katalizörümüz yok.
Yok.
Ee, yani kısa trading fırsatları, onu da yaşadığımızı gördük zaten.
Tamam.
Yani hızlı bir şekilde e, mesela bu enflasyon rakamı düşük geldiğinde Borsa İstanbul'da mini bir rally başladı. Ta ki İsrail ve İran çatışana kadar. Ha şunu da konuşmak lazım belki, çünkü Cuma günü en çok değer kaybeden endeks de biz olduk.
Tamam.
Bu da ne kadar kırılgan olduğumuzun da belki bir göstergesi.
E tabii e, bir de yani tamam savaş bizi doğrudan etkilemeyecek ama bölgedeki en likit piyasa biziz. Yani millet İsrail'den kaçamıyorsa, Mısır'dan, Ürdün'den kaçamıyorsa Türkiye'de mal satıp işte bölgesel portföyünü daraltıyor.
Hı hı.
Ya aslında yani e, eğer İsrail bu savaşı kazanırsa, yani İran teslim olursa e, bizim için çok ciddi bir politik risk doğar. Bunu da konuşmak lazım. Çünkü Netanyahu İran'da durmaz. Suriye'yi de istikrarsızlaştırmak ve nüfuz bölgesini genişletmek ister. O zaman da P K K ile P Y D, Y P G silah bırakmaz. Ve Türkiye'de bambaşka bir ortama geçeriz. Anayasa gündemden düşer. Erken seçim konuşulmaya başlar. Bu siyasi belirsizlik O halde örneğin Erdoğan'ın C H P'ye bakışı, tutumu değişir mi? Daha mı sertleşir? Tamamen ekarte etmek mi ister? Yoksa bakıyor DEM Parti ile işbirliği P K K'nın sabotajı yüzünden gerçekleşmeyecek. Erken seçim tarihi konusunda C H P ile mi anlaşmak ister? Bunlar ortaya çıkıncaya kadar yani riskle belirsizlik arasında bir fark var. Risk ölçebildiğim bir şey. Yani yüzde on ihtimalle yüz dolar kazanacağım. yüzde doksan ihtimalle bir dolar kaybedeceğim. yüzde on ihtimalle alırım. Ama burada belirsizlik var. Yani geleceği oluşturan senaryoları makul bir şekilde oranlamaya döküp, ihtimal hesabına döküp bunlara bir getiri veya götürü atfedemiyorsunuz. Tam anlamıyla karanlıktayız. O yüzden hiç yani ben yaz boyunca T L'deyim.
Peki diğer taraftan Mehmet Şimşek'in tabii bir açıklaması var ve e, dün de Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketini aldık. Yıl sonu enflasyon beklentileri düştü yine. Ve Mehmet Şimşek de diyor ki bakın görün, yıl sonunda enflasyonu yirmili rakamlarda kapatacağız. yirmi dokuz virgül dokuz da gerçi yirmili bir rakam, yirmi bir de yirmili bir rakam ama otuzun altı gerçekten mümkün mü bu kadar risk varken?
Ama değil yani ne bileyim hani enerjide çok ciddi bir savaş olur. elli dolara düşer belki geçici olarak. Ama yok, dediğim gibi yani biz zaten piyasa katılımcıları anketinin oldukça taraflı olduğunu biliyoruz. Sektörel enflasyon göstergelerine bakıyoruz. Düşüş var ama çok hafif. Türkiye'de kimse inanmıyor buna. Niye insanların inanmaması önemli? Çünkü para politikası ancak insanlara belli bir görüşü sağlayarak iş yapabilir. Maksat faiz arttırmak değildir. Maksat sizin sözlerinizle ekonomik aktörlere iş yaptırmaktır. Bunu yapamıyorsunuz. Şirketler talep bulursa zam yapıyor, e, tüketici ya da hane halkı gelir bulursa harcama yapıyor. Bu ortamda enflasyon düşmez. Bütçede hani tamam Mayıs'ta bir fazla var ama sene sonu itibariyle kimse bütçe açığının deprem harcamaları hariç daralmasını beklemiyor. Hatta belki yani Temmuz'da Erdoğan yoğun baskı altında kalıp asgari ücret ve evet.
Tam olarak evet onu soracaktım. Mesela var mı öyle bir beklentiniz aslında?
Ya o olursa bilmiyorum. Yok. Yani benim yok. Şu ana kadar öyle bir sinyal vermediler ama yani farz edelim petrol seksen beşe çıktı, benzin altmış liraya çıktı. Halk artık dayanacak gücü kalmadı. O zaman insani olarak yapar. Ama o da Mehmet Şimşek'in artık raf ömrünün dolduğu anlamına. O programı bu tarihten sonra kimse kurtaramaz. Ne yaparsa yapsın kurtaramaz. O bir fecaat olur. Yani insani açıdan bunu söylediğim için çok büyük eleştiriler altında kalacağıma eminim. Ama Türkiye'de çok yüksek sayıda fakir var. Bunların sorunlarını Bu ücretlere zam yaparak çözmekten vazgeçelim. Başka şekilde yapalım. Şu anda zaten bir türlü sönmeyen enflasyon beklentilerinin üstüne bir de halkın gözünde yeni bir enflasyon göstergesi olan zamları eklerseniz bu işin altından kalkamıyor. O zaman otuz beşin de üstüne çıkar yıl sonu beklentim. Şu anda ben kendi senaryo analizlerime göre petrolü seksen seksen beş arasında görüp sene sonunda otuz otuz beş arasında tüfe bekliyorum.
Petrol seksen seksen beş olursa bu üfeyi arttırır. Tabii bizim kronik sorunlarımız var her programda değindiğimiz. Hani hepimizin de hayatında gördüğümüz bir konut tarafı. Çünkü bugün artık ev almanız imkansız ücretli çalışansanız.
Evet.
Ücretli çalışan olarak artık tek başınıza İstanbul gibi bir yerde yaşamanız da imkansız. Kira fiyatları çok yüksek. İki, bugün artık markete gittiğinizde bir kirazın bile üç yüz dört yüz lira olduğunu görüyorsunuz.
Evet.
Gıda tarafı hepimiz alışveriş yaptığımız için gıda tarafı sönmüyor. Dolayısıyla e, evet Mehmet Şimşek dedi ki enflasyonun düşmesi fiyatların düşeceği anlamına gelmiyor dedi ama olay dediğiniz gibi zammı geçti. Yani ya üretim yapmamız lazım, alım gücünün bir şekilde artması lazım. Zamlı olacak iş değil. Zam yaparsak bu ürünlere de zam geliyor. Yani kirada otuz değil kırk oluyor.
Evet ya çok sağ ol. Evet. Yani çok güzel e, söyledin. Hani e, gelirlere zam yapıp maliyetleri sabit tutabilsek e, olmuyor.
Mümkün değil.
İhracatçı da bu noktayı çok iyi anlamıyor. Tamam, sen ihracat yapamıyorsun. Doğru, zordasın. Tekstilde çok büyük batıklar var. Ki elli lira yapalım doları. E ne olacak? Yarın senin işçin kapına dayanıp senden yüzde elli zam isteyecek Perihan. Neden bu ikinci aşamaya kafalar geçemiyor? Ben anlamıyorum.
Peki enflasyonun asıl sorunu olan burada konut ve kira tarafındaki çözümü e, nasıl mesela çözümü ne olabilir? Nasıl yorumluyorsunuz? Bu artık sürdürülebilir değil.
Ha.
İşveren için de hane halkı için de.
Ya birincisi, yani birincisi bu e, spekülatif talebi söndürmek için oranın vergilendirilmesi lazım.
Kriz oldu artık bu durum.
Kimse vergi ödemiyor ya. Yani ciddi bir vergi koysan e, iki türlü bir alım satım vergisi gerçek fiyat üzerinden.
Hı hı.
İkincisi e, tek evi olanları istisna tutmak kaydıyla birden fazla konutu olanlarda her sene rayici yeniden belirleyip onun üzerinden emlak vergisi almak. Bu spekülatif amaçla konut talebini daraltır. İkincisi hükümet yani bu kentsel dönüşüme inanıyorsa siyasi oyunları bırakır, bir projeyle ortaya çıkar. Senede iki yüz bin konut mu dönüştüreceğiz? Bunun için gidilir Dünya Bankası'ndan borç alınır. E, ciddi olarak konut arzı, kaliteli ve ucuz halkın erişebileceği konut arzı. O durumda yine dışarıdan uzun vadeli proje kredisi alarak ucuz konut kredisi vermek de mümkündür. Ben sana daha da kötü bir şey söyleyeyim. Diyorum ya hep konut fiyatları düşecek diye.
Hı hı.
Bu İran savaşı iki hafta daha sürsün fikrimi değiştiririm. Çünkü bir milyon <laughs> ve onlar da fakir değil.
Göç gelecekti mi?
Gelsinler bu arada, yani ben İranlıları çok severim. Çok Kadim insanlar. Da yani hani nasıl Ruslar geldi Antalya bitti öyle olacak ya vallahi of.
Antalya fiyatları koptu gitti. Yine aynı sorunla karşı karşıya kalacağız o zaman.
Allah'ım ya.
TÜİK verisini görüyoruz efendim. Biliyorsunuz yabancı satışlarını oradan takip edip uyruklara bakabilirsiniz. Son bir yıldır e, Rusya Federasyonu vatandaşlarının en çok alım yaptığını görüyoruz. O da Antalya bölgesinde. O zaman bu tablo değişecek. Biz değil mi?
Evet.
İran'ı göreceğiz ilk sırada, İstanbul.
Bu savaş devam ederse konut fiyatları, özellikle üst kademe konut fiyatları hakkında fikrimi değiştiririm ama sıradan halk için şu anda alınmaz.
Evet, flash flash flash. Atilla Yeşilada <laughs> konut fiyatları artabilir dedi.
O artık bir konut boğası oldu.
Ee, <laughs> evet. Ee, ayı piyasası bitti, boğa piyasası mı başlıyor? Evet, bunu da bir sonraki programda konuşacağız efendim. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık hocam.
Perihan'cığım sen söyletiyorsun, ben sana teşekkür ederim.
<laughs>
Bütün arkadaşlara.
Evet, haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum herkese. Hoşça kalın.